Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sushi yiyeceğiz. Sushi deneyeceğiz. Ben önceden ee, karışık bir sushi denemiştim ama bu yoktu içinde. E, somonlu olanı beğenmiştim. Bu, bunun içinde somon var ama biraz daha farklı. O yüzden nasıl olacak bilmiyorum. Şöyle. Deniz de hiç yemedi. Sen anlatacağım.
Evet, ben hiç sushi yemedim. Yine konuk oyuncu <laughs> olarak beni çağırdı, geldim.
Bir kokla bakayım.
Bence kötü kokuyor.
<laughs>
Bunların hepsi çiğ mi şimdi?
Ne? Yok yok, çiğ balık yok kız.
İçindekiler.
Tütsülenmiş yani, bir şey olmaz. Evet, bu soya sosu abi. İçine de yazmışlar çiğ balık yoktur diye. Şey, paketin dışına.
Acı mı soya sosu?
Yok yok, tuzlu.
Hı. Bu ne?
Ha, zencefil turşusu.
Ha, tamam.
Bakacak, bakar mısın tadına? Bok gibi. Dur şuraya koyayım.
İnşallah kusmam.
Abi açamadım ki.
Bu arada ben e, çubuk kullanmayı da bilmiyorum.
Evet.
Bunlar ayrılmıyor mu?
Ayrılıyor.
Ha, okey. <laughs> Nasıl tutuluyor diyor.
Bak şimdi ben nasıl tuttum sana göstereyim. Şu, şöyle kalem tutar gibi alıyorsun iki parmağına. Biraz da şey yap ama. Hı.
Hı.
Sonra bunun, ay bir dakika, ben de nasıl yapıyorum ya. Şu iki parmağın arasını yüzük parmağınla orta parmağın arasına alıyorsun. Şu şekil. Baş parmağını da böyle koyuyorsun. Hayır, baş parmağının dışına koyacaksın. Hı, tamam. Tutma şekli o. Şimdi oynatmaya çalış.
E, yenmez ki böyle.
<laughs> Bak böyle. Niye olmuyor sana?
Kanka nasıl oynam oynamaz ki bu?
<laughs> Oğlum biraz daha şurasına getireceksin. <laughs> Niye olmuyor?
Neyse ya, ben şöyle batırıp yerim.
İstersen çatal, ay kaşık, ay çatal getirebilirim.
Olur olur, ben bir çatal alayım. Dur, durdurayım mı videoyu?
Hı hı.
Durdurayım. Ya da konuşayım, vazgeçtim. Ee, bakalım yiyeceğiz. Hiç umutlu değilim. Kötü de kokuyor. Betül çok e, seviyor böyle Asya yemek kültürünü. <laughs> Ben de bir o kadar sevmiyorum. Bakalım.
Sen balık seviyor muydun bu arada?
Balık seviyorum da bu balık gibi değil ki.
<laughs> Balıkçı balık gibi.
Ben e, taze pişmiş sıcak balık seviyorum.
Ben de bu arada.
Yani soğumuş balık sevmiyorum.
Önceki yediklerim güzel değildi fazla. Ton balığı falan da sevmiyoruz biz.
Ay yok, aynen ton balığı da yok. Dur ben çıkartırım.
Hı. O da zencefil turşusu biliyorsun. Ay burada canım.
Ay tamam, okey. Mide bulanma garantili. Zencefil de yemedim herhalde daha önce.
O cidden mi?
Hmm, kokuyor. Hadi yiyelim.
Ne yapıyoruz şimdi? Ha, wasabi de vardır. Arkadaşlar wasabi de açalım. Wasabi de. Ben tatlım bok gibiydi.
Wasabi ne oluyor?
Acı oluyor ya, yeşil.
Hmm. Hmm, dur bakayım.
Çok acı.
O zaman alalım.
Oha kızım kızım.
Aldığım miktar. <laughs> Acıymış.
Evet. Ne yapalım? Dalıyor muyuz?
Evet.
Keşke bir tabak tabak getireyim. Durdursan ya.
Biz çok iğrenç bir hazır. Evet, tabaklarımızı aldık.
Reklamlardan sonra tadacağım.
<laughs> Ay.
İlk önce soya sosu deneyeceğim ben. Evet, deniyor muyuz?
Deneyeceğiz.
Atıyorum.
Hep ben bütün atamam.
Niye?
E ya sevmezsem?
Tamam o zaman. Bir dakika, ben de mi ya öyle yapsam?
Iy, bayağı çiğ lan. Elim elim her şey girdi.
Hmm. Kötü değil. Benim tattıklarım daha kötüydü. <laughs> Ne oldu?
Çürümüş bir şey yiyorum gibi hissediyorum.
<laughs> Ne alaka? Oha, sadece somonluyu mu yiyorum lan?
Pirinci yedim.
Baktın mı?
İğrenç.
Ama bir daha alır mıyım? Asla. <laughs>
Bu nasıl yiyorlar ya? İyi ki Türk doğmuşum.
Bilmiyorum. <laughs> Ger Gerçi o zaman alışırdın da bizim damak zevkimize pek uymadığı için.
Bildiğin çiğ yani balık yiyorum gibi geliyor.
Oğlum yok yok.
Deniz suyu içiyorum gibi geliyor. İğrenç. Sevdin mi sen?
Mm-mm. Ama
Ay yok, ben bunu yiyemem.
ama şeye göre daha iyi. Diğerleri. Ton balığına falan göre. Lan bu ne?
Diğerlerini yemedim.
Ay diğer ton balığı var ya. Ton balığı gibi yani. Çok kötü.
Bak tadı kötü değil, kokusu kötü. Tadı
Hı hı.
yok ama gerçekten böyle deniz ağzıma deniz denize gitmişim, böyle ağzıma deniz suyunu böyle dayıyorum gibi geliyor yani. Deniz kokuyor. Balık kokuyor. Bu ne?
Avokado.
Hmm, avokado.
Yengem yer mi? Koyayım mı yengeme de?
Yok canım, biz böyle şeyler yemeyiz. <laughs>
Özdemir falan merak ediyorum.
Olur, bir tane götürürüm. De.
Ha bu wasabi'nin tadı da bok gibi. Iy, wasabi de bok gibi. Yok yok bir daha yemem.
Ne kadar verdin sen bunlara?
<laughs> yüz doksan beş. Ya arkadaşlar ben
yüz doksan beş liraya dürüm yerdin.
aynen. Ama
Ayranı da gelirdi yanına.
bok, ya bok gibi de değil de.
Ya bok gibi ya.
Mm-mm.
Gerçekten bak pirinci bile yiyemiyorum yani, o kadar kötü.
<laughs> Neden hep hüsran?
Deniz kokuyor, yosun kokuyor, balık kokuyor, deniz suyu kokuyor.
Ama wasabi. Wasabi. Yok abi. Arkadaşlar ben restorandan da bir kere sipariş ettim İstanbul'dayken. Dedim ki hani belki market suşisi de böyledir. Hani kötüdür belki. <clears throat> Market, ay restorandan sipariş edersem güzel olur dedim. Ama hayır. Ben sana sushi sevmiyorum. Yok yani.
Ben de sevmedim. Zaten ilk defa yedim. Ya son, ilk ve son bu. <laughs>
Yani abi ne yapacağım ben şimdi bunları?
Sen ama yedin hepsini.
Aynen. Ya oğlum ben öncekileri öncekileri yedim. Öncekiler daha beterdi bundan. Ama yine bu da bilmiyorum yani, beğenmedim çok.
Ye canım sen. Yani ye- yiyebiliyorsan ye yani. Ben yiyemedim. Benim midem bulanır daha fazla yersem. Ben bir sarma yaptık. Sana getireyim diyeceğim de sen de sevmiyormuşsun.
Yok yok ben sevmiyorum.
Normalde yaprak, normal üzüm yaprağını seviyor da karalahana yaprağını sevmiyormuş. Biz de Karadenizliyiz. O yüzden karalahana meşhur. Yani ben de üzüm yaprağını tercih ederim de işte babam falan karalahana seviyor. Zaten karalahana seven dünyada üç beş kişi falan bence yani.
Hmm.
O da öyle çok sevilen bir şey değil.
Bence de.
İşte yiyorlar.
Sağ ol.
Wasabi yiyeceğim.
Bunun üstüne bir bulgur pilavı ya da makarna yapacağım. Daha yemek yemedim ben.
Akabe.
Öğle yemeği yani.
Ben de sabah kahvaltısı bir şey, azıcık şeyler yedim. Kusmayayım diye.
<laughs> İyi ki de yemişsin. <laughs>
Aynen. Ama ben zaten yiyemedim ki. Ya bak tadı kötü değil. Tadı doğrusu yok. Ama deniz tadı geliyor doğal olarak.
Böyle severek yemezsin yani. Acayip kötü değil bence. Ama
Yok ya, çok ayrı damak tatları.
ben mesela aslında Kore yemeklerini de beğeneceğimi düşünüyorum bu arada. Noodle falan hariç.
Onların nesi var?
Onların da kimbap'ı var. Tteokbokki'si var. Bazıları beğenmiyor tteokbokki falan.
Nasıl bir şey?
Pirinç kekleri var ya.
Ya hiç bilmiyorum. Bok gibi tadı ya. Ya acı da. Yani acı, ben daha acı şeyler de yedim. Bundan daha acı şeyler. Acıyı seviyorum ama tadı iğrenç.
Aynen tadı kötü.
Sokağa attım.
Yine hüsran.
Betül yüz doksan beş lira acıdım ben şu an.
Hı? Ben de acıdım <laughs> abi ama.
yüz doksan beş lira. Sen bana verseydin ben sana üç çeşit yemek çıkarırdım.
<laughs>
Kız yüz doksan beş T L'yle pasta falan yapardık, tatlı yapardık, bir şeyler yapardık. Naz
Abi bir umut dedim ya.
bir daha o umut falan yok. Alma bir daha, kazıklanma. Gidiyoruz mu?
Yok onigiri falan da yok anlamda.
Ha. Ha.
Onigiri falan da denemem abi. Çok farklı olacağını sanmıyorum. Aslında ben onigiri almak istiyordum arkadaşlar. Ama sürekli tükenip duruyor. O yüzden alamadım yani. Buradaki şey marketlerde de yok. Ee, o yüzden dedim ki somonlu olan sevmiştim. Karışık olanı dedim ki bunu alayım. Ama yani çok da beğenmedim. Büyük ihtimalle diğerleri çok kötüydü ya. O yine iyi geldi. O yüzden sevdiğim falan düşündüm de yok. Bu da fazla yenilmez.
Ben yiyemedim. Bulamaç yaptım.
<laughs> Soya sosunun tadına baksana. Gerçi o sade yenmiyor zaten de.
Tuzlu su bu.
Aynen.
Renk versin dedi. Gıda boyası katmışlar. <laughs> Bilmiyorum içinde ne var da.
Renklendirici falan var ama daha bu hangisinde bilmiyorum.
Oha, sen iki tane yedin.
Hı hı.
Ye ye sen. Ya istemiyorsan yeme tabii de.
<laughs>
Yani yiyebiliyorsan ye yani.
Yine hüsran.
Betül'ün üst, üst katta birisi yok sanki. Perde yok. Hani doktor vardı.
Oğlum doktor falan yok ya. Çocukluğu birisi var işte, bilmiyorum ki.
Aga doktorla şey vardı.
Ama belki perdeyi yıkamı yıkıyordur lan.
Hmm, olabilir ama geçen gün de baktım yine perde yoktu. Markete gittiğimde.
Belki de ömürlük. <laughs> Ama sürekli üst kattan sesler geliyor yani.
Aynen. Hmm, o zaman var.
Aynen. Çocuk ağlamalarını falan duyuyordun ya sen de.
Aynen, alt katta da şey vardı. Ayakkabı ama asker ayakkabısı. Askeri yeşil falandı.
Etrafımız doktorlarla, askerlerle sarılı arkadaşlar.
Aynen.
Bu arada bence bunun tadını kötü yapan bir şeylerden biri de yosun.
Evet ya, iğrenç kokuyor yosun.
Eee, kokusu mu?
İğrenç.
Asıl kötü kokusunu ver, veren bu.
Bildiğin yosun ya. Ya denize girdiğimizde ıy yosun. Şöyle şöyle şey yapıyoruz ya elimizle. Hani yosun olduğunda hani ıy yosun git falan diye.
Ben yosun hiç sevmem zaten. Ya Türk mutfağı gibisi var mı ya?
Yok abi. Ben bak ben Kore noodle var ya acılı.
Kebap.
Onun üzerinde de onun şeyinde de şey yapıyorlar. Bu neydi adı? Ha, yosun. Yosun şey yapıyorlar. Üstüne döküyorlar. Ee, e, orada bakmıştım tadına ve orada da beğenmemiştim. Yani bir de abi bazı böyle yosun bildiğin yosun satılıyor. Böyle onları atıştırmak niyetine falan yiyorlar. Yani nasıl bir mideniz var ben bilmiyorum.
Ben de anlamadım.
Damak zevki gerçekten çok şey bir şey. Çok tuhaf bir şey.
Ben de baklava mı yapsam acaba? Canım çekti ama diyetteyim ya.
Kendin mi açacaksın?
Yok kız, yufka hazır alırım.
Hmm.
Ama bilmiyorum. Diyetteyim zaten.
Bir tanelik vardı ya baklava.
Hmm, evet evet ondan alabilirim doğru.
Çok da ondan alabilirsin. Şoka gidecek misin sen?
Aa gideceğim.
Birlikte gidelim istiyorsan ben de
Tam o zaman videoyu kapatınca annemi arayalım da gitmesin dedim.
Hı hı.
Anneme git demiştim.
Hmm. Neyse. Videoyu da kapatalım o zaman. Bir diyecek bir şey kalmadı. Bu kadardı. Arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Ee, görüşürüz.
Görüşürüz.
Yine hüsran. Işığı yanlış koymuşum.
Zaten sana geliyor ışık, bana gelmiyor. Bak ben kapkarayım.
Senin kendi ışığın yeter canım. Kulağım. Dur şöyle yapacaktık o zaman. Şöyle de mi gelmiyor lan? Sen de şaşı deniz.
Sen demek ki benden daha beyazsın. Bir dakika mesela ben yakınlaştırayım. Yok ya ben ı-ı, kararmışım. Ay.
Ben karaymışım farkındalık. <laughs>
Bak elini çek, şu an beyazım.
Yazın etkileri hala geçmiyor. Ama şu an evet tamam.
Sorma.
Ay başım ağrıdı. Yok abi ben yemeyeceğim herhalde. Ben de bilmiyorum ya.
Ben de yok ya zaten. Ben bir tane bile yiyemedim.
Yiyeceksin.
Kaçarım evden.
<gasps> Aa! Aa!
Ay boşuna gitti paracı, paramı geri verin. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Geri istiyorum. <laughs> Şu an o moddayım.
<laughs>
Ay, aa belki Özlem'i falan beğenir Deniz. Özlem'i beğenirse veririm yani. <laughs> Ya da yengem.
Pek sanmıyorum ama bir tane götürürüm.
Bir tane götür tadımlı. Yine. Onu <laughs> satayım ben ne yapıyor? Ucuyla. Ucunu şey yaptım.
Hmm. Kısa gitti.
Yok abi ya. Ben şimdi bir bulgur yaparım. Bulgur mu yapsam şey mi? Makarna.
Sen hangisini yemek istiyorsan onu yap canım. Ben bulgur yapacağım.
Aa.
Babama.
Aa. Lan bugün niye aynı yemekleri yapıyoruz biz seninle? Benim de aklıma bulgur yapmak vardı yani.
Dün de dün bana diyor ki makarna işte yiyeceğim canım çekse diyor. Ben o sırada makarna yiyorum.
Harbiden.
Evet, bayağı fakirlik.
Niye öyle oldu lan? <laughs>
Ya makarna yiyeceksin ya bulgur yiyeceksin ya pirinç yiyeceksin. Ne yiyeceksin?
Aga be, bu fakirler, bu gençler ne iyisin. Neyse, kamera arkası da bu kadardı.